Evet canlar. Malumunuz gözümü açar açmaz kahvemle birlikte haberleri izliyorum. Burada TGRT'de Pınar Ergüner, Yasemin Bozkurt, bir de Özcan diye bir TGRT haber koordinatörü var. Bu KPSS'yi konuşuyorlar. Öğretmenleri konuşuyorlar. İşte atanacak öğretmenlerin sayısını eleştiriyorlar. İyi de yavrucuklar, olaya sadece birilerinin arzularını, isteklerini göz önünde bulundurarak <coughs> bakmamanız gerekir. 100. yılda 100.000 öğretmen sloganı. İyi de yavrum, her şey bir slogan üretmekle olmuyor. Şu anki ekonomik darboğazın iki sebebi var. Birincisi seçim kaygısıyla imkanların haricinde birilerini memnun etmek amacıyla herkesin her istediğini veriyormuş gibi yapmak. İkincisi de ihtiyacı olmayan kişilere devletin kaynaklarını aktarmak. EYT'si, şuyu, buyu, bilmem nesi. Sen bir anda emekli sayısını 2'ye 3'e katlarsan bunun karşılığı var mı? Yani aynı Merkez Bankası gibi karşılığını devletin hazinesinde karşılığı olmayan parayı, piyasada karşılığı olmayan parayı basar da piyasaya sürersen doğru olmaz. Karşılığı yokken, hazırlığı yokken herkesin gönlü olsun da seçimi alayım diye bir şeyler verirsen bu da doğru olmaz. KPSS olmadan devlet memuru atamak, bu da doğru olmaz. Konu neydi? Liyakat. KPSS'de sadece, evet, Yazılı imtihanda alınan, test imtihanında alınan puan geçerli değil. Sözel olarak da mülakat şart. Neden? Evet, bilgi olarak, teknik olarak donanım yeterli olabilir. Ama insanlık olarak donanım yeterli mi değil mi? Bu bir egoist mi? Bu bir narsist mi? Bu bir terörist mi? Herhangi bir rahatsızlığı var mı? Amacı sırf maaş için mi öğretmen olmak? Yoksa içinde meslek aşkı olup da memleketin evladına eğitim ve öğretim sağlamak mı? Maalesef birebir kendimden söylüyorum. Şu anda nefretle, kinle, husumetle andığım öğretmenlerim de var. Ha, ben zarar vermem ama başına bir zarar gelirse ok çekerim. Ben bir öğretmenime el kaldıracak kadar adi değilim. Ya da zarar verecek kadar adi değilim. Ama başına bir iş gelecek olursa ok çekerim. Öyle öğretmenlerim de var. Her gördüğüm yerde her an elini de öperim, ayağını da öperim. Öyle muhterem öğretmenlerim de var. Bu yüzden KPSS şart. Sadece öğretmenlik için değil, devletin bütün kurumları için KPSS gerekli. Hatta ve hatta sayın milletvekili adayları için de KPSS gerekli. Sadece partilere aday adaylığı ve adaylık ücretlerini ödeyip de listelere girip seçimde oy istemek de yeterli değil bence. Devlet idaresinde görev istenmez, liyakatlı olana verilir. Bilgi önemli, tecrübe önemli, karakter önemli. Milliyet, cinsiyet, ideoloji şu bu önemli değil. Her ideolojiden adam gibi adamlar var.
Benim inancımın ne olduğunu bir kenara bırakıyorum. Müslümanlara söylüyorum. Sizin kullanım kılavuzunuzdaki Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarına tabi olsanız devlette ve millette problem kalmaz. Sayın CHP'liler, o altı okun ne anlama geldiğini %99'unuz bilmiyor. Bilse de tatbik etmiyor çünkü işine gelmiyor. Hangi grup olursa olsun olması gereken, bilmesi gereken, tatbik etmesi gereken değerleri maalesef tatbik etmediğiniz için bu memleket de zarar görüyor, millet de zarar görüyor. Sadece aynı Mustafa Kemal'ın gençliğe hitabesinde belirttiği gibi şahsi menfaatlerini diyor ya, mevzu tamamen bu. Şahsi menfaatleriniz gerek Müslüman kesim olsun, yani dindar kesim demiyorum, gerek dinci kesim olsun, gerek CHP kesimi olsun, şahsi menfaatlerini vatanın, milletin ve devletin menfaatlerinden üstün tuttuğunuz için bu kadar problem yaşanıyor. Mevzu bu kadar basit. Eğer bu televizyon ekranına çıkıyorsanız bir sorumluluğunuz var. Yorum yaptığınız konulara her açıdan detaylı bir şekilde öğrenerek, bilerek bir şeyleri ifade etmek için o kameranın karşısına, o mikrofonun önüne çıkmanız gerekir. Ağzınızdan çıkan her hatalı bir kelime, her hatalı bir beden dili, her hatalı bir yorum bu millete, bu devlete zarar veriyor. Kim olursanız olun. Bunu takdir ettiğim kişiler için de söylüyorum. TGRT haberi seviyorum. O Pınar Ergüner, Bozkurt hanımefendinin de programlarını seviyorum. Kaliteli insanlar. Ama herkes hata yapabiliyor. Sizden rica ediyorum. Bir konuyu incelerken, bir konuyu yorumlarken lütfen detaylıca Yani herkes öğretmen olayım diyor, doktor olayım diyor, avukat olayım diyor. Amaç burada devletin öğretmen okullarına, şu bu okullarına sınır getirmesi değil. Siz bir şeyler olmak isterken gündemi, ortamı, ekonomiyi göz önünde bulundurarak tercihinizi yapın. Maksat hizmetse nereye gerekiyorsa oraya. Hadi selametle. Fi emanillah.